Restoranımıza hoş geldiniz. Menüyü tutun. Ben pepperoni pizzası alabilir miyim? Tabii, buyurun. Çok az seçeneğiniz var. Hiçbir şey sevmedim. Vay canına, tam gereken. Garson, bu pizzayı alacağım. Tamam, bir dakikaya geliyor. Ben de öylesini istiyorum. Ama sen kendin pepperoni aldın. Bu sizin pizzanız. Afiyet olsun. Mary, değiştirelim mi? Hiçbir zaman. Ama kendimkini yiyeceğim o zaman.
Okay.
Bu M&M's, Oreo ve jelibon ayıları. Böyle bir pizza herhangi bir tatlıcının hayali. Ben de çikolatayı çok seviyorum. En azından bir dilim çikolatalı pizza almam gerekiyor. Dikkatli olun. Çikolatalı pizza bana gel. Ne? Ellerini çek. Kızlar dikkatli olun. O benim. Sana kim böyle bir şey söyledi? Sadece deneyeceğim. Kendine yenisini sipariş et. Bunu istiyorum. Kızlar, restoranımızda bu davranış kabul edilemez. Sizin için bir cezam var. Onun için çikolatalı bir meydan okuma hazırladım. Vay canına, neredeyiz biz? Buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Karılmış gibi görünüyor. Yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şeyi o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometre yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin, sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle, artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be, düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle. Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir.
Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Beni lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamı acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Aa, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Aa, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin.
Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder Sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam 6 tane.
What?
Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M&M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğin de bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sarısı var. Nefret ediyorum. Iy, iğrenç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birini nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun?
Yes!
İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Bekle o zaman. Aa, hayır, yüzüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet buluruz. Lezzetli görünüyor.
What?
Mary, deneyebilir miyim?
What?
Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim.
Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, ben de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım.
Awesome!
Vay canına, bu harika. Vay be, bunlar M&M's şekerli. M&M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama.
Yeah!
Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın. Çarkı feleği ilk ben çevireceğim. Ne kadar şanslıyım. Sosislere bayılırım ben. Bana düşmesi çok iyi. Daha doğrusu büyük bir sosis. Nefis. Şimdi ne tür bir nefis yiyeceğimi öğreneceğim. Kahretsin, ben lezzetli bir şeyler istemiştim. Çirkin bir hamam böceği değil. Belki de her şeyi değiştirmek için çok geç değildir. Hayır, izin vermeyeceğim. Pisliği yememi mi istiyorsun? Kokuyorlar ve sürünüyorlar. Hayır, yapamayacağım. Onlardan çok korkuyorum zaten. Eğer iyi bir şekilde istemiyorsan kötü bir şekilde olacak. Ceza çarkı zamanı. Hayır hayır, hamam böceklerini yemeyi tercih ederim. Yine de benim iştah açıcı pizzama hiç uymuyorlar. Ah, kolumu saldırdılar. Hayır, böyle bir şeye imza atmadım. Julie, sen ne bekliyorsun?
Okay.
Senin de sosis yeme zamanın. Tamamen haklısın. Sanırım pizzadan sosisli sandviç yapacağım. Lezzetli sosislerle doldurulmuş.
Şuna bak ne kadar havalı oldu. Uzun zamandır hiç böyle lezzetli bir şey denemedim. Sosis pizzanın tadını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Sadece sosisli sandviçlerden daha çok lezzetli. Julie, beni lezzetli yemeğini ısırmana zorluyorsun. Bunu memnuniyetle yaparım. Ne yapıyorsun? Sosislerime dokunmana kim izin verdi? Onu bana ver. Nasıl da utanmıyorsun? Hamam böceklerini ye. İstemiyorum. Bir sürü ya. Açıkça pizzamı yemek istiyorlar. Vay canına. Gerçekten bir sürü. Defolun. En azından pizzayı bir ısırmama izin verin. Vay canına. Bana neredeyse hiçbir şey bırakmadılar. Bu da uygun. Az önce bir hamam böceği yedi. Korkunç. Sanırım ağzıma biri yerleşti.
Gross!
Aa, defol. Ah, Mila'nın ağzında artık hamam böceği krallığı var. Bu sefer önce ben döndürebilir miyim? Bu turda ne alacağım acaba? Hayır.
Oh no!
Solucanlar olmasın. Sakıza sevinirim, solucanlara değil. Yaşasın, Hubba Bubba'yı severim. Harika. Şimdi çarkıfeleği döndürme sırası bende. Bu haksızlık ama neden bazıları sakız, bazıları ise tavuk pençeleri alıyor? Onlar pis, korkutucu ve iğrençler. Evet, seni kıskanmıyorum. Sen de her şeyi çabucak yesen iyi olur. Haklısın, niye bekliyorum ki? Bu sakızları pizzanın üzerine koyman zamanı geldi. Böylece güzel ve lezzetli olur. Parlak ve çok uzanıyorlar.
Bingo!
Çok güzel. Tadam! Nasıl peki? Bence müthiş oldu. Evet, havalı görünüyor. Tavuk pençeleri gibi değil. Bu arada harika bir fikrim var. Mila onun için hazırladığım şakaya bayılacak. Bu ne tür bir pislik? Hayır, bu çok fazla. Keşke o pençeleri yüzümün içine sokmasan da pizzana koysan. Böyle daha ürtken olacak. Bu ceza ne de ya? Pizzanın tadını çıkarabilirdim ama tavuk pençeleriyle boğulmam gerekecek. Nasıl peki? Julie hoşuna gitti mi? Lezzetli mi pizza? Dalga mı geçiyorsun? Kendi pizzanı ye.
Come on!
Okay. Tabii, neden lezzetli bir pizza yemeyeyim ki?
Bu ne kadar havalı. Sakız ve pizzanın birlikte inanılmaz bir şey oluşturacağını hiç düşünmemiştim. O kadar lezzetli ki durmak istemiyorum. Belki de uzun zamandır böyle pizza denemedim. Sanırım büyük bir sakız balonunun zamanı geldi. Vay be, o gerçekten çok büyük. Baloncuk ne kadar büyükse patlama o kadar havalı olur. Ne oldu? Neredeyim ben? Bunun yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Bu benim tüm tavuk bacaklarından kurtulmam için bir şans. Onları olmadan pizza yemek çok daha lezzetli. Julie, hiçbir şey görmediğimi mi düşünüyorsun? Hiç de bile her şeyi gördüm. Ve kandırdığın için bir ceza çarkıyla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hayır, umarım berbat bir şey düşmez. Yaşasın. Yağmur güzel bile. Ya bu yağmur tavuk bacaklarındaysa? Ha ha. Aa, yardım edin. <laughs> Beni bu iğrenç ayaklar dalgası kaplıyor. Julie, çok komik görünüyorsun.
Okay.
Bakalım bu sefer beni ne kadar lezzetli bir şey bekliyor. Aa evet, işte bunu anlıyorum. Şans, jelibon göz zamanı. Sadece yemek değil de onlarla oynayabilirim. Bak tatlım, gözlerim parmaklarında. Neyse, yeter bu kadar güldüğümüz. Deneme zamanı. Nasıl peki, lezzetli mi? Çok eminim pizza inanılmaz olacak. Ben de lezzetli bir şeyler isterim. Ahtapot mu? Onlar çok küçük. Sümüklü ve iğrençler. Pizzanın ne kadar korkunç olacağını hayal bile edemiyorum. Bunun çok iğrenç olacağını hayal et. O zaman hayal kırıklığına uğramayacaksın. Evet, çok kötü görünüyor. Iy. Seni hiç kıskanmıyorum. Eminim marmelat gözlü pizzam çok lezzetli olacak.
Wow.
Hoş bile görünüyor. Harika. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ben de jelibon isterim. Herkes ister yani. Kendimin böyle lezzetli bir pizza yediğim için kıskanıyorum. Şimdi gözler ağzından bile çıkıyor. Julie, her zamanki gibi dalga geçiyorsun. Ben sadece moralim yerinde. Mira, sen neden yemiyorsun? Beni hatırlamayacağını umuyordum. Bu ahtapotları gerçekten tatmak istemiyorum. Umarım içinde bana yapışmazlar. Zavallı Mira, buna bakmak bile çok iğrenç. Tabii yani, bunlar ahtapot. Doğrudan dile yapışıyorlar. Julie, sence bu komik mi? Bu hiç komik değil. Al bakalım. Of, bu neydi?
Buna nasıl cüret edersin? Artık ahtapotların hiç komik olmadığını anlıyorsun. Bunu yapmamalıydın. Dur sen. Şimdi pizzanı ağzına sokacağım. Hepsini. O zaman o ahtapotlardan kesinlikle kurtulamayacaksın. Al bakalım. Ay ne iğrenç bir şey. Julie sen çok acımasızsın. Hiç de bile, sadece adil biriyim. Haha, afiyet olsun. Kararımızı taş kağıt makasla vereceğiz. Ben kazandım. Evet ya, patates kızartmasını çok seviyorum. Hamam böceklerini sever misin? Onları alacaksın. Julie, hile yapmanın iyi bir şey olmadığını biliyor musun? Tekerleği bulunduğu yere geri getir. Yoksa ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Tamam ya. İşte benim patatesim. O kadar çok ki ve çok lezzetli kokuyor. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Julie, şimdi çevirme sırası sende. Aynen. Umarım bana da lezzetli bir şey gelir. Lezzetli olsun, lezzetli olsun. Hayır ya, ne olur olsun ama sarımsak olmasın, o çok kötü kokuyor. Garip, neden yok ki? Yani hiçbir şey yemem gerekmiyor.
Hey, you!
Dikkatlice bak. Gerçekten koku bir yerden geliyor. Neden bu pisliği üzerime astılar?
Hey, you!
Neyse. Tamam. Önce sarımsağı temizlememiz gerekiyor. Bunun için özel bir kutum bile var. Önce oraya koyuyorum tüm sarımsağı. Ve birkaç saniye içinde sarımsak soyulmuş sarımsağa dönüşüyor. Ve pizzada çok güzel bir çizim yapabilirsiniz. Örneğin bir kalp. Harika bir fikir. Ben de patates yardımıyla duygularımı ileteceğim. Neşe. Yani sevimli bir gülen yüz çizeceğim. Emoji bir kalpten çok daha iyi. Daha neler, sadece beni kopyaladın. Sarımsaklı kalbim artık hiçbir şeye geçemez. Şimdi bu kalbi yemem gerekiyor. Onu nasıl yiyeceğim? Kalbim çok güzel. Sürekli kaçıyorsun. Ceza çarkısı zamanı. Kahretsin, hiç şansım yok.
No!
Sadece sarımsaklı pizza yemem gerekli değil. Aynı zamanda karıştırıcıda bir kokteyl hazırlamam gerekiyor. Karıştırıcım da var. Bu yüzden çok şanslısın. Bunun nasıl olacağını merak ediyorum. Bence çok iğrenç bir şey olacak. Şimdi bunu öğreneceğiz. Hadi. Bak, eğer kusarsam bu benim suçum değil. Bu karışımdan kesinlikle kusabilirim. Aynen aynen. Gerçekten iğrenç görünüyor. Ağzımda çöp kovası varmış gibi.
You!
Kesinlikle uzun süre dayanamayacağım. Hey, ama bu benim koklamam gerektiği anlamına gelmez ki. Tutun beni, düşüyorum. Oh hayır, sarımsak Mila'yı bile öldürdü. Korkunç. Buradayım, iyiyim. Vay canına, patates kızartması yüzüme yapışmış bile. Süper. Diğer meydan okumaları kaçırmamak için Parara kanalımıza abone olun. Lezzetli, eğlenceli ve çok ilginç olacak.